Ferhat Ustacığım merhaba. Ee, ustacığım çok güzel burada e, ürünler var. Şimdi burada ne yapılıyor ustacığım?
Burada köy unuyla lavaş yapıyoruz abi.
Lavaş yapıyorsunuz.
Evet.
Bu bunlar aslında e, şöyle tandır lavaşı değil mi ustacığım? Şöyle bir görelim.
Evet, tandır lavaşı.
İçine basıyorsun.
Yöresel tandır lavaşı abi.
Evet, bu şekilde. Bu böyle aslında her yerde de bulunmuyor değil mi ustacığım?
Yok, her yerde bulunmaz.
Her yerde bulunmaz.
Bunu gelsinler abi.
Evet ve şöyle enfes, tadı da çok güzel. Ee, buna İran lavaşı diyorlar, Erzurum lavaşı diyorlar.
Yani doğu yöresel komple var abi.
Var değil mi ustacığım?
Mardin hariç.
Şöyle şu şekilde yapıp yapıyorsun.
Mardin'de yok.
Peki e, her yere gönderiyor musunuz ustacığım? Git yani kargonun gittiği her yere gönderebiliyoruz.
Kargonun gittiği yere her yere gönderebiliyoruz yani.
E, atıyorum günde mesela sizden yüz elli tane istediler, gönderirsin değil mi?
Göndeririz abi.
Sıkıntı yok. Peki olamaz, tamam.
Yani kargo, kargo bize ait olamaz abi. <laughs>
Başka bir şey yapıyor musunuz? Sadece bunlar mı yapıyor?
Yok, sadece sadece.
Sadece bu lavaşları yapıyorsunuz.
Aynen abi.
Tandır lavaşı ve odun e, odun ateşinde yapılıyor.
Odun ateşi
Peki ustacığım, sosyal medyada e, hesaplarda var mı sizi takip edebilecekleri bir hesap?
şu an hesabımız yok abi.
Size hesap yok. O zaman aşağıya ben senin telefonunu koyayım.
Evet abi.
Telefondan sana ustamıza ulaşsınlar.
Aynen öyle abi.
Elinize sağlık ustacığım.
Teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin.